Herkese merhaba, ben Melissa, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere sizin sorduğunuz soruların yanıtlarını vereceğim. Bilgili olduğum, deneyimli olduğum konular, bu yüzden de aşırı heyecanlıyım. Hem hobim hem işim olan yeni medya ve iletişim hakkında sorduğunuz tüm soruları yanıtlayacağım. Ayrıca ek olarak Uşak Üniversitesi hakkında da sorular var. Ve en sona bir tane bonus soru bıraktım. Eğer vakit yetişirse onu burada cevaplayacağım. Yetişmezse de bir sonraki videoda bence hepinizin işine yarayacak ve hepinizin gerçekten istediği bir durum. Onunla ilgili de bir açıklama yapmış olacağım. Yine sizin sorduğunuz bir sorudan. Evet, o zaman başlayalım. Bilgisayarı yan tarafa koydum ekrana sığmadığı için. Ama soruları sizin için ekrana bırakacağım. Şehir hakkında lütfen bilgi verir misin? Kafeler, insanı, akşamları nasıl, sabahları nasıl vesaire. Şöyle şehir için bir video çekmiştim zaten. Tüm detayı orada bulabilirsin. Ama kısaca bahsedeyim çünkü geleceksiniz ve heyecanlısınız. Güncellemiş olurum. Şöyle ki ben Uşak Üniversitesi'ni aşırı seviyorum. Gerçekten bir daha olsa bir daha giderdim. Çünkü kampüs çok güzel. Yaşantısı vesaire, arkadaşlıklarımız çok güzel. Uşak hakkında aynı şeyi söyleyemeyeceğim tabii ki. Uşak da Ege bölgesinde. Gerçekten şaşırtıcı ama Ege bölgesinde. Hiç Ege bölgesindeymiş gibi hissiyat vermiyor. Ben Aydınlıyım, Ege bölgesindeyim. Ama Aydın'dan Uşak'a gidince gerçekten farklı bir yaşantı var gibi geliyor. Aydın biraz daha turistik yer olduğu için mi bilmiyorum. Şort giydiğim zaman burada aldığım tepkiyle orada aldığım tepki bir değil. Uşak'ın esnafı öğrencilerden kazanıyor ama öğrenciyi sevmiyorlar diye Uşak'ın kendi halkı yazdı bunu. Ve gerçekten de ben bunun doğru olduğuna inanıyorum. Tabii ki istisnalar vardır. Ben şehri bazen seviyorum, bazen sevmiyorum. Bu da normal bir şey. Herkes her yeri sevmek zorunda değil. Bu yüzden Uşaklılar <laughs> lütfen linçlemeyin. Akşamları nasıl? İlk gittiğim zaman şok olmuştum gerçekten. Saat 9'da oranın bulvarı var böyle. Mecburiyet Caddesi, İsmet Paşa Caddesi diye geçiyor. Saat 9'da bir tane insan yok. Şaka gibi ama öyle. Tabii havanın soğuk olduğu zamanlar böyle. Şu an gitseniz mesela kalabalık olur. Yazın kalabalık olur. Ama kışın saat 9'da oranın bulvarında kimseyi göremezsiniz yani. Sabahları da çok dingin oluyor ve çok serin oluyor. Sabah akşam fark etmez, aşırı serin oluyor. Böyle mont üstüne mont giymek istiyorsunuz gerçekten. Buna dikkat ederek gelin. Zaten beni kampüste görünce böyle panda gibi geziyor olacağım. Ne kombinmiş, ne böyle giydiğim kıyafetmiş hiç umurumda olmuyor gerçekten. Şuna bakın ne giymiş falan diye yorumlar yapabilirsiniz. Yapın yani, hiç umurumda değil çünkü soğuk da ben o cropları vesaire giyemem gerçekten. O kombinleri yapacak enerjim olmuyor zaten. Neyse, kısa kesiyorum. Atapark'taki kafeler güzel. Konsept kafe çok fazla yok bence. Yani ben öyle düşünüyorum. Yeni yeni açılmaya başladı. Onun dışında 101 oynayabileceğiniz çok fazla mekan var. Abla Uşak güzel mi sorusuna da bu şekilde bir yanıt vermiş oldum aslında. Kişiden kişiye ve durumdan duruma değişir tabii ki. Yurt başvurusu yaptıktan sonra hangi yurdun çıktığını nasıl öğrenebiliriz? Bu arada çok hoş ve pozitif birisin. Çok teşekkür ederim.
Yurt başvurusu daha önce KYK'ya hiç yapmadım. Denizli'de okuduğum zamanlarda üniversiteden kendimi terk ettirdim. Üniversiteyi bırakıp ben Uşak için tekrar hazırlanmıştım. O zaman özel yurtta kalıyordum. Daha önce hiç KYK başvuru deneyimim olmadı. Bilmiyorum nasıl yapıldığını açıkçası, yanlış yönlendirmek istemem. Yorumlarda bence birbirinize yardım ve destek olabilirsiniz. Sizce uzaktan eğitime geçiş olur mu veya dönem başlangıcı ertelenebilir mi? Dönem başlangıcı ertelendi zaten. 18 Eylül'de açılacak olan okul 2 Ekim'e ertelendi. Daha fazla erteleneceğini düşünmüyorum açıkçası. 3 senedir okuyorum. 3 sene boyunca da sürekli ertelendi. Dejavu oldum resmen. Ayrıca da uzaktan eğitime geçiş olacağını düşünmüyorum. Çünkü gerçekten çok büyük tepki alırlar bu sefer. Evet, geldik benim sevdiğim soruya. İkinci öğretim ve imkanlar hakkında videonuzda bilgi verirseniz sevinirim. Şöyle ki örgün öğretimle ikinci öğretim arasında kıyaslama yapacaksak ben kesinlikle ikinci öğretim derim. Çünkü şöyle örgünlere bakıyorum ki örgünlerin birkaç dersine de gitmek zorunda kalmıştım. Sabah 8.30 dersleri oluyor. Hatta hocanın inisiyatifine bağlı olarak 9'da dersi başlatabiliyor. Erkenden uşak soğuğunda gerçekten nefesiniz kesiliyor. O kadar soğuk yani. O soğukta okula gidiyorsunuz. Akşam 5'e kadar o aralıkta boşsunuz yani. Saat 11'de dersiniz biter. Diğer dersi 2'ye 3'e atar. O sırada okulda vakit kayboluyor falan. Gerçekten çok yorucu. İkinci öğretim öyle değil ama. İstisnasız olarak 5'te dersin başlar. O ders 7.35'te biter. 7.45'te diğer dersin başlar. Ama 7.30'da yemek saati bittiği için hocalar bize tolerans tanıyor. Saat 7, 7.20 gibi bırakıyorlar. Yemeğe gidiyoruz. Yemeğimizi yiyoruz. 7.45'te derse geliyoruz tekrar. O ders içinde totalde saat 11'de ders saati bitiyor diye biliyorum ders programında. Ama okulun minibüslerinin son saati 10.30 olduğu için hocalar bizi maksimum 10'da bırakıyor. O kadar bile sürmüyor. Saat 9'da falan dersten çıkmış oluyoruz. Gerçekten çok verimli ve zamanı iyi değerlendirmiş oluyoruz. Şahsım adına <laughs> böyle düşünüyorum. Yeni medya ve iletişim bölümü için profesyonel fotoğraf makinesi almak zorunlu mudur acaba? Yani bence zorunlu değil. Çünkü o alana yönelmek isteyip istemediğini bilemeyiz. Eğer fotoğrafçı olacağım diyorsan öncelikle hangi alanda fotoğrafçılık yapmak istediğine karar vermelisin. Daha sonra o alan için uygun olan geliştirilmiş makinelerden alabilirsin. Ama benden size bir tavsiye, eğer ikinci sınıfa geçecekseniz, daha doğrusu geçmeden önce birinci sınıfı bitirdiğiniz zaman yazın bir fotoğrafçının yanında gönüllü olarak 1-2 ay çalışın. Çünkü ikinci senenizde fotoğrafçılık dersi alacaksınız. Oradaki bilgileri orada öğrenmek yerine önceden öğrenip sınava öyle girersiniz. Çünkü sınav biraz zor oluyor. Yeni medya öğrencisi mezun olunca müzik alanına da yönelebilir mi? Yani müzik alanı derken kamera arkası ve önü iki alanda. Çok aslında geniş bir bilgim yok ama dijital müzik yapabilirsin. Kamera arkasında tabii ki de bulunabilirsin. Sonuçta onun çekimini, kaydını dijital olarak yapabilirsin aslında. Kamera önünde de tabii ki sesin güzelse bulunabilirsin. Dijital alanda müzik için yoğunlaşırsan eğer bu bölümün sana faydası olacağını düşünüyorum. Okulun ilk günü ne yapacağız? İletişim Fakültesi kazanmama rağmen insanlarla iletişimim biraz kötü Demiş. Şöyle, ben aslında videolarımda diyorum ki eğer iletişiminiz kötüyse bu bölümü yazmayın. Geliştirebilecekseniz bu bölümü yazın. Çünkü gerçekten iletişim isteyen bir meslek skalası var. Sana tavsiyem ve size tavsiyem iletişiminizi geliştirmeye bakın. İnsanlarla sohbet etmekten çekinmeyin. Sürekli iletişim halinde olun, araştırın, güncel her şeyi araştırın. Her konuda bilginiz olsun ki iletişim alanınızda da kendinizi geliştirmiş olun. Okulun ilk günü ne yapacağız derken de sanırım nasıl insanlarla iletişim kuracağım, arkadaş olacağım gibi bir şey sormak istemiş. Yani tabii ki de arkadaşınız olsun, bir iki tane edinin ama tanışmak istediğiniz insanlarla böyle tanışmaya çalışmayın. Çünkü zaten kaç yıl boyunca eğitim göreceksiniz, mutlaka bir gün tanışıyorsunuz. O yüzden ekstra çabaya gerek yok. Bir iki tane arkadaşınız olsun yeter. Bunu daha detaylı bir şekilde diğer videomda, hatta biraz sonra çekeceğim. Onu da birkaç hafta içinde paylaşacağım. Oradan izleyebilirsin. Yemek yedin mi? Kantine gidelim mi? Kantin nerede? Falan gibi böyle sohbet açarsan ya da hoca hakkında, dersler hakkında sohbet açarsan bence ilerleyebilir diye düşünüyorum. Bu şekilde de cevap vermiş olayım. Yurtlarda arama yapılıyor mu kettle falan için? Dönem içinde sürekli odaları arama yapıyorlar ve kettle bulunduğu zaman da tabii ceza yiyorsun. Asla böyle bir riske girme. Çünkü yakalanma ihtimalin çok yüksek. Çünkü sürekli arama yapılıyormuş. Uşak hakkında gidilecek yerler ve yapılabilecek aktiviteler için bir video çeker misiniz? Bunu gerçekten çok istiyorum. Instagram ve TikTok hesabımda zaten Uşak hakkında, Aydın, Eskişehir, Kütahya bir sürü şehir hakkında videolar paylaşıyorum. Biraz da cilt bakımı konuşuyoruz tabii ki. Oradan takip edersen Uşak'a gittiğim zaman en kısa süre içinde böyle mekan tanıtımları, yapabileceğiniz aktiviteler gibi videolar paylaşmayı düşünüyorum. Zaten Uşak Üniversitesi'nden şu an o kadar güzel bir kitleye sahibim ki aile gibi olduk. Sürekli mesajlaşıyoruz. Ne bileyim hikaye yanıtları tabii yetişebildiğim kadarıyla cevap vermeye çalışıyorum. Uşak'a gidince de lütfen kampüste karşılaşırsak, çünkü ben o kadar çok insanla konuştum ki suratınızı hatırlayamayabilirim. Kampüste karşılaşırsak mutlaka gelin bir sohbet edelim. Gerçekten size ulaşabilmiş olmak benim aşırı hoşuma gidiyor. Kampüste karşılaşıp, Uşak'ta karşılaşıp böyle geri dönütler alınca çok mutlu oluyorum. Devam edelim. Çenem düştü yine. Diğer sorumuza geçelim. Açıktan yeni medya okunur mu? Gönüllü staj için alırlar mı? Tabii ki açıktan yeni medya okuyabilirsin. 2 yıllık seçenekleri var diye biliyorum en azından Anadolu Üniversitesi'nde. Fakat açıktan okuyunca biraz daha zor oluyor dersleri geçmen, haberin olsun. Çünkü açık öğretim fakülteleri çok kolay sorular sormuyorlar. Gönüllü staj için alırlar mı? Şu an nereye gidersen git seni gönüllü staj için alırlar tabii ki. Herhangi bir ücret talep etmediğin sürece, zaten gönüllü olduğun için ücret almıyorsun. Sence bölümünde Efe olsa, sıra arkadaşı olsan okul 4 yılda biter miydi? Erkek arkadaşım bu arada. Tabii ki de bitmezdi yani. Çok güzel vakit geçirirdik.
Neyse, ağlamayacağım. Üniversitenin spor salonu nasıl, hiç kullandın mı? Elimde spor salonuyla ilgili bir görsel var. Hemen şuraya bırakayım. Spor salonu bence güzel ve yeterli duruyor. Biraz gezme fırsatım olmuştu. Bu arada Uşak Üniversitesi'nin resmi YouTube kanalına da çalışmalar yapıyoruz. Öğrenci Gözünden diye bir seri başlattık. Sunuculuğunu ben yapıyorum. Tabii ki de YouTube'daki Uşak Üniversitesi başarımdan sonra benimle çalışmak istediler. O sırada da tüm üniversiteyi gezme fırsatı buldum gerçekten. Spor Bilimleri Fakültesi güzel, spor kompleksi güzel. Açıkçası orayı kullanmanızı tavsiye ederim. Yüzme havuzu var, spor salonu, masa tenisi, zaten basket sahası falan aşırı hoş duruyor. Spor salonunda girişleri ücretli. Çok da büyük bir şey değildi. En son gittiğimde 8 liraydı. Şu an büyük ihtimalle 10-15 lira olmuştur diye düşünüyorum. Bilgisayar şart mı acaba bölüm için merak ediyorum. Şartsa ne tür bir bilgisayar uygun olabilir? Genel olarak bu mesleği yapıyorsan kesinlikle bilgisayar şart. Ama okurken gerekli mi diye sorarsan maddi açıdan düşündüğün zaman eğer alabilecek durumun şu an yoksa, çünkü çok fazla arttı bilgisayarların fiyatı. Şu an almana gerek yok diye düşünüyorum. Tabii freelance işler yaparsan mutlaka gerek var. Bunu bir internet kafede de halledebilirsin. Ama ilerisi için mutlaka alman gerekiyor. İleride de fiyatlar artacak. Şu anda artıyor. Şu an alsan belki ilerisi için biraz daha kârda olabilirsin. Çünkü Photoshop, video kurgusu, animasyon vesaire, 3 boyutlu tasarım gibi şeyleri bilgisayarın üzerinden yapacaksın. Çok lazım olacak diyebilirim. Peki nasıl bir bilgisayar almalısın? Az önce saydığım işleri yapabileceğin ve yüksek çözünürlükte video ve fotoğrafı kaldırabilecek bir bilgisayar almanı tercih ederim. Ben Monster kullanıyorum. Açıkçası bilgisayardan da hiç anlamam. Bunu abim almıştı. Özelliklerini o biliyor. Şu an için memnunum. İstediğiniz markayı seçebilirsiniz tabii ki. Ama alacağınız yerdeki görevliye bu programları ve yüksek çözünürlükte video ve fotoğrafları kolay bir şekilde kaldırabilecek bir bilgisayar istediğinizde ve yapacağınız mesleği de söylerseniz sizin için uygun bir bilgisayar seçeneği sunacaktır diye düşünüyorum. Uygulamalı dersler hakkında bilgi verir misin? Tabii vereyim. Uygulamalı derslerde uygulamalı yapmıyorsunuz. <laughs> Çünkü devlet üniversitesindesiniz. Özel üniversitede olsaydınız tabii ki de uygulamalı yapma fırsatınız olurdu. İkinci sınıfta fotoğrafçılık dersi almıştık. Hocanın elinde tek bir fotoğraf makinesi vardı. Uzaktan gösteriyordu, anlatıyordu. Çok nadir arada böyle sıralarda dolaştırıyordu. Bu şekilde uygulamalı almıştık. Çekim ve aydınlatma konusunda mesela o ışıkları kullanımını, yerleşimini birebir görmeniz faydalı olur ama biz slide üzerinden <laughs> görmüştük. Daha sonra Photoshop vesaire dersleri de oldu. Photoshop için bilgisayar odası var. Orada öğreniyorsunuz. Uygulamalı olarak yaptığımız tek şey oydu sanırım.
Photoshop yapmıştık. Şimdi de online döneme geldi. Grafik, animasyon ve görsel tasarım dersleri. Yani 3 boyutlu tasarım yapıyorsun vesaire. Bunlar da uygulamalı ders. Onları da okulda bilgisayar üzerinden uygulamalı bir şekilde öğreniyorsun. Biz online döneme gelmiştik. Dersleri nasıl seçiyoruz? Şöyle ki zaten senin alman gereken dersler orada zorunlu alman gereken dersler listede gözüküyor. Kaç kredin olduğu, limitinin de ne olduğu gözüküyor. Ona bağlı olarak seçiyorsun. Buna ek olarak bölümünle ilgili seçmeli derslerin var. Onlardan da ikişer tane almıştık biz. Sanırım bu dönem 3 tane alacağız. Çünkü 4. sınıf oluyorum. Bölümünle alakalı da 2 tane seçmeli ders seçiyorsun. Sana verilen 3-4 tane dersin içerisinden. Daha sonra genel olarak seçmeli ders alıyorsun. Tüm üniversitenin farklı farklı bölümlerden karışık olarak seçtiği seçmeli derslerden de bir tane seçiyorsun. Bu şekilde ders seçimini yapmış oluyorsun. İşsiz kalır mıyım? İş imkanları nasıl? Bununla ilgili bir sürü soru geldi. Ben bu bölümde açıkçası işsiz kalacağınızı düşünmüyorum. Çünkü yeni medyaya radyo, televizyon ve sinema da dahil, yani onu da kapsıyor. Ekstra olarak yeni medya güncel sosyal medyayı da kapsıyor. Yani işsiz kalacağınızı düşünmüyorum ben. Evet, soruların sonuna geldik. Kendi ismini ve sorunu göremediysen de aynısını birçok kez cevaplamış olmak istemediğim için bu şekilde eleyerek cevapladım. Daha cevaplayamadıklarım biraz var ama onlar da bölüm dışı kalıyor. Başka bölümle alakalı sorular gelmiş. Onları da yanıtlayıp sizde sıkmak istemedim açıkçası. Size söz verdiğim gibi bir bonus soru vardı. Bir yerden başlayıp videolar çekmek istiyorum, içerik üretmek istiyorum ama nereden başlayacağımı bilmiyorum. Önerin var mı? Seni beğenerek takip ediyorum. Bu da bonus sorumuzdu. Bunu da bir sonraki videoda hemen şimdi yanıtlayacağım. Birkaç gün sonra paylaşırım. Biliyorum hepiniz böyle içerik üretmek istiyorsunuz, çekiniyorsunuz, etrafınızdaki insanlar ne diyecek baskısı altındasınız ama nereden de başlayacağınızı bilmiyorsunuz. Herkesin içinde vardır, aynısını ben de yaşadım. Bununla ilgili videoyu hemen şimdi yanıtlayacağım. Bir sonraki videolarda paylaşacağım. Bu video hakkındaki yorumlarınızı da merak ediyorum. Merak ettiğiniz her şey için yorumlarda buluşalım. Sizi çok seviyorum. Sorularınız için de çok teşekkür ederim. Öptüm.